Evet değerli üreticilerimiz, şu an Düzce ilinin merkez köylerinden Kaymakçı köyündeyiz. Bir fındık bahçesindeyiz gördüğünüz gibi. Bugün sizlere fındık kış bakımı ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. İlk önce budamadan bahsedeceğiz. Fındıkta budama nasıl yapılır? Ne işimize yarar? Şimdi biz fındıkçılar olarak ağaçlarımıza, ocaklarımıza kıyamıyoruz. Çok fazla dal kesmiyoruz. Fakat bu bizim verimimizi düşürüyor. Neden? Arkamda görmüş olduğunuz şekilde vazo sistemi yapmadığımız için, çok fazla dal bıraktığımız için ocaklarda verimimiz düşük oluyor. Fındık daldan toplanır prensibiyle hareket ediyoruz. Fakat bu prensip yanlış bir prensip. Arkamda görmüş olduğunuz ocakta vazo sistemi yapılmış. Tam olarak yapılmamış tabii ki ama bu şekilde V şeklinde budama yapıyoruz. Ocaklarımızın dallarının her birinin güneşi yeterli miktarda görmesi gerekiyor ki verim alabilelim. Bu şekilde yaparsak verimimiz artacaktır. İlk bilgimiz bu. Ayrıca ocak arası mesafelerimiz dar olduğu için dalların birbirine değmemesine dikkat ediyoruz yapraklı dönemde. Görmüş olduğunuz gibi burada dallar arası mesafe yakın. Bundan biraz daha uzak olursa bizler için daha iyi olacaktır. İkinci bir bilgimiz kışlık gübreleme. Kışın ne gibi bir gübreleme yapmalıyız? Öncelikle toprak analizine göre fosfor, potasyum eksiğimiz varsa bunu gidermeliyiz. Fosfor, potasyum ne işe yarar? Potasyum meyve kalitesinde artışa sebep olur. Uzun zamanda çözündüğü için kıştan atıyoruz bu gübreyi. Ve aynı zamanda kışı bitkinin rahat, stressiz geçirmesini sağlar. Soğuklara karşı birazcık direnç sağlar. Fosfor da çiçeklenme artışı gösterir bitki fosfor uygulamasında. Bunları kesinlikle toprak analizi yaptırmadan atmıyoruz. Toprak analizi şart. Bir diğer gübremiz Miefert diye bir gübremiz var. Bor, evet, yanımda görüyorsunuz Miefert'i. Bunun içeriği nedir? Bor, demir ve çinko içerir. Bor bizim ağacımızda ne iş yapar? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yapılan araştırmaya göre fındık arazilerinin %95'inde bor eksikliği tespit edilmiştir. Bor bitkide çok önemli fakat aynı zamanda yanlış uygulamalarda çok tehlikeli bir elementtir. Bor ağacımızın üzerinde bulunan, şu anda zaten ağacın üzerinde püsleri görebiliyorsunuz. Bu püslerin içinde polenler var. Bor bunların içindeki polen miktarını arttırır ve döllenmenin kuvvetli olmasını sağlayacaktır. <clears throat> Kuvvetli döllenme daha iyi meyve tutumu demek. Daha iyi meyve tutumu daha fazla fındık demek. Aynı zamanda bu döllenme bozukluğundan oluşan boş fındık oluşumunu da engelleyecektir.
Çinko var içerisinde. O ne işe yarar? Çinko hücre yenilenmesinde aktif rol oynar. Meyve ve yaprak gözlerini besleyerek ağacın daha sağlıklı yapraklara ve meyve gözlerine sahip olmasını sağlar. Demir eksikliğinden oluşan kloroz, yani yapraklardaki sararmayı da içindeki demir giderecektir. Ağaç başına, ocak başına 100-150 gram civarında uyguluyoruz. Ocağın iriliğine göre yarım ay şeklinde serpme uygulama yapmamız yeterli. Düz arazilerde komple çember olarak da uygulama yapabilirsiniz. Yalnız bu görmüş olduğunuz yapraklar, ocağın dibindeki yapraklar var. Onların üzerine gelmeyecek şekilde gazelleri temizleyerek, sizin deyiminizle gazelleri temizleyerek uygulama yapmamız gerekiyor. Bunlar kışlık uygulamalarımız. Ayrıca bir diğer kışlık bakım şeyimiz, uygulamamız bordo bulamacı veya bakır uygulaması diyelim.
Ayrıca
Ağaçlar üzerinde yosunlar oluyor. Hepiniz biliyorsunuz, görüyorsunuz ağaçların üzerindeki yosunları. Bunlar ağacın besinlerine ortak olarak onları emerler, ağacı yavaşlatırlar, besin almasını engellemeye çalışırlar. Bunlar da canlıdır sonuçta. Ayrıca oluşacak mantari hastalıklar var. Biliyorsunuz külleme diye bir hastalık var fındıkta. Bunun oluşmaması için önlem amacıyla bordo bulamacı uygulamalıyız. Bizim de bordo bulamacı yerine kullandırdığımız kupromeb diye bir ürünümüz var. Kupromeb ne işe yarar? Bordo bulamacından farkı nedir? Kupromeb bordo bulamacına göre daha küçük taneciklidir. Bordo bulamacı bakır sülfatken kupromeb bakır oksiklorür ihtiva eder. <clears throat> Tanecikleri yaklaşık 1/4 oranında daha küçüktür. Ağaca daha iyi nüfuz eder ve daha etkin bir koruma sağlar. Zaten eğer yosunlu ağacınız varsa bunun uygulamasından sonra yosunlarınızın yok olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Dediğim gibi bu şekilde uygulamalarımız var. En önemlisi bahçelemedir, budamadır yani. V şeklinde yapıyoruz ocakları. Kesinlikle ocağın ortasının ve dalların güneş almasına dikkat ediyoruz. Dalların iç içe gelmemesine, birbiri üzerine kapatmamasına dikkat ediyoruz. Bunlardan sonra bu dediğim uygulamaları da yaparsak güzel bir netice alırız. Evet, Facebook ve YouTube sayfamızı beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.